Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde toplama işleminde verilmeyen toplananı bulacağız. Burada bir toplama işlemimiz verilmiş. Hemen toplayalım. 6, 3 daha 9 eder. 5, 2 daha 7 eder. 7, 1 daha 8 eder. Bunu daha önce öğrenmiştik. Buradaki birinci sayımıza ne diyorduk? Toplanan. İkinci sayımıza yine toplanan diyorduk. Ve şuradaki sayımıza da ne diyorduk? Sonucumuza toplam diyorduk. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplanan çıkarılır. Bu birinci veya ikinci sayı sorulduğunda ne yapacağız? Bu toplamdan verilen toplananı çıkaracağız. Örneklerle bunu pekiştirelim. Şimdi 872 sayımız var. Buna bir sayı eklenmiş ve sonucumuz 984 olmuş. Bunu iki yolla bulabiliriz. Birincisinde ne dedik? Toplamdan verilen toplananı çıkarırız dedik. Yani 984'ten 872'yi çıkaralım. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. 8'den 7 çıktı. 1 kaldı. 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. 112. Diğer yöntemde 872 ile bu kutuyu topluyoruz. 984 ediyordu. Şimdi biz kutunun içindeki sayıyı bulacağız. Bu diğer bir yöntem. 2 ile hangi sayıyı toplayalım ki 4 olsun? 2 ile 2'yi toplarsak 4 olur. Buraya geçtik. 7 ile hangi sayıyı toplayalım ki 8 olsun? 7'ye 1 eklersek 8 olur. Burası da 1 oldu. Yüzlük kısmına geçtik. 8 ile kaçı toplayalım ki 9 olsun? Burası da 1 olur. Evet, cevaplarımıza bakalım. Burada da 112, burada da 112. Size hangisi daha kolay geliyorsa o yöntemi kullanabilirsiniz. Aşağıdaki toplama işlemlerinde verilmeyen toplananı bulalım. Burada 482 ile bir sayıyı toplamışız ve 736 bulmuşuz. Ne yapıyorduk? Toplamdan verilen toplananı çıkarıyorduk. Evet, çıkarma işlemi yapalım. 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. 3'ten 8 çıkmaz. Buradan bir tane alıyoruz. Burası 13 oldu. 13'ten 8 çıktı, 5 kaldı. Burada 6 kalmıştı. 6'dan 4 çıktı mı 2 kalır. Ya da şu şekilde yapabiliriz. 2'ye kaç ekleyelim ki 6 olsun? 4 eklersek 6 olur. 8'e kaç ekleyelim ki 3 olsun? 3 daha ileride bir sayı olduğu için burası 13 edecek. Yani 8'e 5 eklersek 13 olur. Yalnız elde var 1. Burada 1'i yazmayı unutmayalım. 4 1 daha 5.
2 daha eklersek 7 olur. İki yöntemi de kullanabilirsiniz. Diğer örneğimizde ilk toplanan verilmemiş, ikinci toplanan sayımız 645 ve toplamımız 780. 780'den 645'i çıkararak birinci toplanan sayımızı bulabiliriz. Burada 0'dan 5 çıkmaz. Buradan bir onluk alırız. Burası 7 onluk kalır. Burası 10 olur. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. 7'den 4 çıktı. 3 kalır. 7'den 6 çıktı. 1 kalır. Sonucumuz 135. Diğer bir sorumuz. Bir müzeyi cumartesi günü 372 kişi ziyaret etmiştir. Hafta sonu toplam 784 kişi bu müzeyi ziyaret ettiğine göre pazar günü gelen ziyaretçi sayısı kaçtır? Hafta sonu toplam kaç kişi gelmiş? 784 kişi gelmiş. 372 kişi, şöyle yazalım. 372 kişi cumartesi gelmiş. Burayı bilmiyoruz. Toplam 784. Buradaki sayıyı bulmak için ne yapıyorduk? Toplamdan verilen toplananı çıkartıyorduk. 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. 8'den 7 çıkarsa 1 kalır. 7'den 3 çıkarsa da 4 kalır. 412 kişi pazar günü bu müzeyi ziyaret etmiş. Buradaki örneğimizde üçgen, kare ve yıldız yerine gelmesi gereken sayıları bulmamız isteniyor. Bu toplama işleminde 2 ile hangi sayıyı toplayalım ki 5 olsun? Şunları yazalım. Bir de yıldızımız var. Evet. 2 ile 3'ü toplarsak 5 olur. O zaman üçgenimiz 3 olacak. 3 ile 2'yi topladık, 5 oldu. 7 ile hangi sayıyı toplayalım ki 2 olsun? Yani burası 12 olacak. 7 ile 5'i toplarsak, 7 ile 5'i toplarsak 12 olur. Yani unutmayacağım şey elde var 1. 5 1 daha 6, 2 daha 8. O zaman yıldız yerine de 8 rakamı gelmelidir. Buradaki örneklerimizde de verilmeyen toplananları birlikte bulalım. Buradaki örneğimizde 2 ile kaçı toplayalım ki 4 olsun? 2 yazabiliriz buraya. Sonra 7 ile kaçı toplayalım ki 8 olsun? Buraya da 1 gelir. 3 ile de kaçı toplayalım ki 7 olsun? Burası da 4. Ya da bu işlemi 784'ten 372'yi çıkararak da yapabilirsiniz. Diğer örneğimize bakalım. Burada da Bir sayıyla 154'ü toplamışız. 613 olmuş. Bunu da diğer yöntemden yapalım. 613'ten 154'ü çıkaralım. 3'ten 4 çıkmaz. Buraya gittik. Bir onluk aldık. Burada 0 kaldı. Burası 13 oldu. 13'ten 4'ü çıkarırsak 9 kalır. Şimdi burada 0 kaldı. 0'dan 5 çıkmaz. Buradan bir tane alırız. Burası 10 olur. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. 5'ten 1 çıkarsa da 4 kalır. Buradaki toplanan, birinci toplanan sayımız 459'muş. Buradaki örneğimizde de iki tane toplanan var. Üçüncüsü bilinmiyor ve toplamımız 895. Burada da ikisini toplayıp toplamdan çıkartabiliriz. 156 ile 227'yi toplayalım. 6, 7 daha 13. Elde var 1. Buraya yazdık. 5, 1 daha 6, 2 daha 8, 2, 1 daha 3. Şimdi ne yapacağız? 895'ten 383'ü çıkaralım. 5'ten 3 çıktı, 2 kaldı. 9'dan 8 çıktı, 1 kaldı. 8'den 3 çıktı, 5 kaldı. Buradaki sayımız 512 olacak. Diğer toplama işlemimizde de birinci ve üçüncü toplanan verilmiş. İkinci toplananı bulmamız isteniyor ve toplamımız da belli. O zaman bu iki sayıya ne yapalım? Toplayalım. 228 ile 196'yı toplayalım. 8, 6 daha 14. Elde var 1. Şuraya yazdık. 9 ile 1 toplarsak 10. 2 daha 12. Yine elde 1 var. 2, 1 daha 3, 1 daha 4. Bu iki sayımızın toplamı 424 oldu. Ne yapacağız bunu? 507'den 424'ü çıkaracağız. 7'den 4 çıktı 3. 0'dan 2 çıkmaz. Buraya gideriz. Bir yüzlük alacağız. Tabii 10 tane onluk oluyor. 10'dan 2 çıktı 8. 4'ten 4 çıkarsa da 0 olur. Aşağıdaki toplama işleminde eksik sayıları bulalım. Burada 7 ile hangi sayıyı toplayalım ki 2 olsun? 7'den ileriye doğru sayarsak 8, 9 gelir. 2 olmadı. O zaman 12 olması lazım burası. 7'ye kaç ekleyelim ki 12 olsun? 5 ekleyelim. 7, 5 daha 12. Elde var 1. Şuraya yazıyoruz. 5, 1 daha 6. 6'ya kaç ekleyelim ki 8 olsun? Burası 2 olur.
2, 1 daha 3, 5 daha 8. 3'e kaç ekleyelim ki 7 olsun? Burası da 4 olur. Diğer toplama işlemimizde 7, 5 daha 12. 12'nin ikisini buraya yazıyoruz. Elde var 1. Şimdi iki sayıyı topluyoruz. Bir de elde var 1. Demek ki burası 11 olacak. O zaman buraları 5, 5 yazarsak 10. Bir de elde 11. 11'in 1'i elde var 1. Buraya yazdık. 1, 1 daha 2. 2'ye kaç ekleyelim ki 3 olsun? Burası da 1 olacak. Diğer işlemimizde 4'e kaç ekleyelim ki 7 olsun? 3 eklersek 7 olur. Buraya geçtik onlar basamağına. 2'ye kaç ekleyelim ki 6 olsun? 2, 4 daha 6 olur. 8 kaç daha 9 olur? 8'e 1 eklersek 9 olur. Diğer işlemimizde buradaki ikinci toplanan sayımız isteniyor. 9 kaç daha? Burası 12 olacak tabii ki. 9, 10, 11, 12. Yani buraya 3 eklersek 12 olur. 12'nin ikisi elde var. 1. Buraya yazdık. 1'e kaç ekleyelim ki 5 olsun? 1'e 4 eklersek 5 olur. 3'e kaç eklersek 5 olur. Buraya da 3, 2 daha 5 oldu. Diğer işlemimizde 4'e kaç ekleyelim ki 12 olsun? 4'e 8 eklersek 12 olur. Elde var 1. 7, 1 daha 8. Burası 14 olacak. 8'e kaç ekleyelim ki 14 olsun? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Toplam 6 oldu. 14'ün 4'ü elde var yine 1. Buraya yazdık. 4, 1 daha 5. 5 kaç daha 8 eder? 3 daha 8 eder. Buraya da 3 yazıyoruz. Ve son işlemimiz 8'e kaç eklersek 0 olur? Yani burası kaç olacak? 10 olacak. 10'un 0'ı olacak. 8'e 2 eklersek 10'un 0'ını buraya yazdık. Elde var 1. 3, 1 daha 4. 4 sayısına kaç ekleyelim ki 8 olsun? 4'e 4 eklersek 8 olur. 2'ye kaç ekleyelim ki 7 olsun? Burası da 5 olacak. 2, 5 daha 7 eder. Bugünkü dersimiz de burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.